Ve o da kulvarındaki yerini aldı. Son koşu başlamak üzere. Beyaz bayrak havada. Start verildi ve koşu başladı. Bakıyorum bir numaralı Göğün Oğlu ve on beş numaralı Mardinli Yarim rakiplerinin üç dört boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. İlk viraja doğru giderken önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. Dışarıdan üç numaralı Son Muhafız. İlk viraja yaklaşılırken az farklı liderlik temin etti. İç kulvarda on altı numaralı Işığınoğlu ikinciliğe yürüdü. bin dört yüz geçilmek üzereyken onların hemen dışında önleri gelmiş altı numaralı Çılgın An'ı izliyorum. O bariyer dibine yakın. Onun hemen dışında on üç numaralı Yakup Beyli var. Onların dışında on iki numaralı Tuncer'in oğlu beşinciliğe soldu. iki boy kadar geride yedi numaralı Şeref'in kızı. bin dört yüz geçilmek üzereyken üç dört boy kadar geride ortada iki numaralı Selçuklu Şahin'ini. Bariyer dibinde dokuz numaralı Amire, hemen dışlarında Bolayır Fırtınası. Bine doğru giderken iki buçuk boy kadar geride sekiz numaralı Yiğit Soylu izliyorum. Yiğit Soylu'nun iki buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Baba Zeka'yı. Baba Zeka'nın iki boy kadar gerisinde on bir numaralı Esaretim. Onun da iki boy kadar gerisinde bir numaralı Göğünoğlu var. Göğünoğlu'nun da uzak farklı gerisinde on beş numaralı Mardin Yarim şeklinde sekiz yüz geçilmek üzere. Ekürlerden on altı numaralı Işığınoğlu buralarda liderliği aldı. Dışarıdan ekürüsü on iki numaralı Tuncer'in ikinciliğe sokulmaya çalışıyor. Gerilerden altı numaralı Çılgınan üçüncülüğe yürüdü. Dışarıda on üç numaralı Yakup Beyli var. Geriden yedi numaralı Şeref'in kızının da dokuz numaralı Amira ile birlikte önlere gelme uğraşını izliyorum. Son altı yüz geçilmek üzere ekürler bir iki olarak altı yüzü yakın aralarla geçtiler. Onları iki boy kadar geride üçüncülükte altı numaralı Çılgınan takip ediyor. Hemen dışında on üç numaralı Yakup Beyli izliyorum. Gerilerden dokuz numaralı Amira da önlere gelmeye çalışıyor. Düzlüğe gidilirken iki ekürden on iki numaralı Tuncer'in oğlu liderliği almaya çalışıyor. Hemen içinde ekürüsünü izliyorum. on altı numaralı Işınoğlu'nun, dışarıdan on üç numaralı Yakup Beyli'nin, altı numaralı Çılgınan'ın yol bulmaya çalışan dokuz numaralı Amira'nın bariyer dibine on bir numaralı Esaret'in ataklarıyla son metrelere doğru yaklaşılıyor. Şimdi dokuz numaralı Amira ve içeriden on bir numaralı Esaretim önde buluştu. Gerilerden on üç numaralı Yakup Beyli'nin de atakları var. Bariyer dibinde on bir numaralı Esaretim koşunun liderliğini yapıyor. Dış kulvardan yaptığı ataklarla on üç numaralı Yakup Beyli birinci mücadelesi ortak olmaya çalışıyor. Son yüz geçilirken on bir numaralı Esaretim koşunun liderliğini yapıyor. Fark bir buçuk boy kadar. on bir numaralı Esaretim koşuyu kazanıyor. on üç numaralı Yakup Beyli ve on iki numaralı Tuncer'in oğlu yakın araya çizgiyi geçtiler. Karar varış hakemlerine kaldı. dokuz numaralı Amira dördüncü olurken altı numaralı Çılgın Ansa koşunun beşincisi oldu. on bir numaralı Esaretim son koşuyu Çağlar Taşçı ile kazandı.